Her zevke ve bütçeye uygun mobilya seçenekleri sunan Klas Mobilya, 30 bin lira ve üzeri alışveriş yapan müşterilerine özel çekiliş düzenledi.
Konya Klas Mobilya müşterilerine 3 adet Antalya Alanya Vita Silva Otel Seyahati talihlisini belirlemek için çekilişimize başlıyoruz.
Noter huzurunda yapılan kura çekiminde talihliler belli oldu. 178 kişinin katıldığı çekilişte heyecan dolu anlar yaşandı.
Kamil Acıbadem, Abdurrahim Kayışçı.
Klas Mobilya müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutarak sürpriz kampanyalarını sürdüreceğini açıkladı.
Klas Mobilya ailesi olarak yapmış olduğumuz çekişten gururluyuz. Burada amacımız müşterilerimize en iyi kalitede hizmeti sunabilmekti. Müşterilerin bize yapmış oldukları alışverişlerin karşılığında küçük bir jestti ve bundan sonraki tekrardan yeni kampanyalarımızda da müşterilerimize sürprizlerimiz olacak.